Resul Ömer, bebeğim bizim evimize kim gelmiş? Bir de bizim slime'larımızla oynamış. Gösterelim mi? Bak bakalım, bak bak burada kim varmış? Burada Batman gelmiş, bir de Yakup, ay Cesur Talha. Batman de kimmiş?
Ben çağırdım.
<laughs> Size gösterelim. Yakup gitmiş. Bak bak bize de bakmamaya çalışıyor. Şöyle maskesini çekeyim diyecektim. Yakup gitmiş, Batman kıyafeti giymiş. Kalk bakalım, bakayım sana.
Ana arkadaşlar artık bu slime on numara paraşüt oluyor.
Yakup kalk bakalım sana. Yakup seninki niye sert? O bozuk olan. Bak bak kaslara bak ya. Şu Batman'in giydiği şey.
Hepsi balon. <laughs>
<laughs> Ya kaslı Batman Resul, sen gördün mü bebeğim? Resul'ün doğum gününe az kaldı çocuklar. Elini buraya koy bebeğim. Resul'ün doğum günü bir Ekim'de. Oğluma pasta alacağız değil mi? Bir yaşını kutlayacağız.
Ben hediye alacağım.
Siz Resul'e ne almayı düşünüyorsunuz?
Boş ver şimdi söylemem.
Bak bence kıyafet alabilirsiniz. Resul ne anlasın?
Hayır.
Resul konuşmayı mı biliyor?
Ben daha teknolojik bir şey alacağım.
Resul, abiler senin çok kıyafetin yok, sana güzel güzel kıyafetler alsın mı? Bence çocuğa kıyafet alın Yakup.
Ben teknolojik bir şey alacağım.
Teknolojik ne alacağım?
Tablet.
Aa, bak bak ağlar ağlar Yakup, dur ondan. Kardeşin ağlayacak şimdi. Gel buraya. Gel Yakup. Aa, Yakup düşüreceksin çocuğu.
Hepsi balon.
Şu Batman'e bakın ya.
Anne, diğer slime'ı da getir.
Hangisi? Hayır, ona pembeye ellemeyeceksiniz.
Mor. Benim elime yapışıyor.
Şöyle Batman'i görüyorsunuz. Maskeni takayım mı Batman? Yakup gitmiş Batman ama sana göre olmuyor.
He.
Şöyle ka
Oluyor anne,
Among Us.
Yakup böyle kime benzedin?
arkadan onu şey.
Bana bir bak bakalım.
Among Us.
Eyvah, Yakup Nicki'ye benzemiş. Ben Yakup'u Nicki'ye biraz benzetiyorum biliyor musun? Nicky sarışın, Yakup esmer.
Vlad Niki.
Yakup sadece esmer. <laughs> Yapma öyle. Yakup perde, aa, perdeye yapışacak. Hayır hayır, yaramazlık yok. Sen e, şu slime'ı ver kardeşine bakalım. Şu slime'ı dur perdeyi çekmeyin güneş.
Birleştirek. Normalde arkadaşlar bu slime birleşikti. Hani bunların içindekilerin hepsini birleştirdik.
Yakup şöyle slime'ı güzelce aç. İki eline tut, öyle senin bir resmini çekeceğim.
Tamam Yakup sen de tut. Yakup sen de tut birlikte.
Senin öyle bir resmini çekeceğim. Halıya gelmesin ama.
Çek çek. Bir, iki.
Öyle kalsın, öyle öyle. Açın açın Yakup, bana bak bakalım Yakup.
Halıyı çekeceksin sakın koyalım.
Yakup bana bak. Yakup bana bak. Bana bak bak. Allah. <laughs> Tamam.
Hadi. On.
Nasıl olacak? Aa, halıya gelmesin. Halıya gelmeden yapın bir.
Oo, çok güzel sesler çıktı.
Yakup yapma Yakup, yaramazlık peşinde.
Yani Yakup bir daha da.
Gel. Yakup nereye?
Resmi.
Pembe <laughs> sen niye ellerini aşağıya salmışsın anneciğim? Bak Resul de yürüsün. Resul de sizin gibi yaramazlık yapacak. Ellerini buraya koy bebeğim.
Evet, abiler gibi yaramazlık yapacaksın mı? Bak abiyi Nicki'ye benzettim ben. Sen de Cesur Talha'ya benziyorsun. Sen Cesur Talha'nın bebekliği gibisin anneciğim.
İkiz ne yapıyorsun ikiz?
Sen esmersin sadece. Abin öyle esmer değildi bebeğim.
Esmer değil.
Yakup pembe slime'ı getirmiyorsun.
Arkadaşlar İstanbul'da bir rüzgar var var ya, bir rüzgar var.
Siz sürekli niye slime'la oynuyorsunuz? Bak gerçekten de slime aldığıma çok pişman oldum. Çünkü sürekli slime, slime sizin elinizde.
Anne anne çek çek.
Siz slime'la kafayı yediniz gerçekten.
Çektim.
Evet.
Getir getir kamerayı getir. Allah'ına getir ha. Bir ses çıkacak var ya, getir.
Yakup. Yakup buraya gelir misin?
Gel gel.
Çok güzel. Duruyor zaten arkadaşlar. Oh ne güzel, ben de oynamak istiyorum şimdi ya. Resul sana da vereyim mi bebeğim?
Ver ana.
Hayır hayır, ona vermeyeceğim. Ellerini ağzına sokuyor. Sen nereye gitmiştin Yakup?
İçeriğimi getirmeye.
Yakup içecek de getirmiş.
İçinde ne var?
Kola. Coca-Cola.
Yakup tekrar bir slime'ı tutup çekiştirsenize bakalım kıvamı nasıl oldu.
Tamam.
İkisini birleştirdiniz ya. Yakup gitmiş.
Anne bunu şey morla da birleştirek.
Pembeydi o.
Tamam işte birleştirek getireyim.
Pembe miydi mor muydu?
Mor getireyim birleştireyim.
Ha. Hayır hayır, açın bakalım.
Gel sen her şeyi kaldır, her şeyi kaplasın.
Yakup ikiniz yine çekin bakalım nasıl olacak.
Yakup gel ben buraya geçeyim, sen oraya geç.
Halıya ama dikkat.
Hı hı. Lavabonun şeylerini meylerini kaldıralım. Gel.
Acı acı acı.
De. Ne, ne oldu? Ne oldu sana? Ne oldu?
Alanımızı biraz daha açalım.
Yeter yeter, evi bozdunuz.
Arkadaşlar Resul anca diyor ya, yani ne diyor biliyor musun? Diyor abi, anne, baba.
<laughs> Öyle mi? Sen niye elini oraya sokuyorsun
Hadi ya
Aile
ya?
Dakut çek, Dakut çek.
aile.
Hadi.
Çok hızlı çekiyorsun sen.
Yakup kopmasın. Bakalım nasıl olacak. Çek bakalım. Allah bana bak bakalım.
Hadi sırası.
Yakup bana bak. Dur ben buraya geç. Halıya geliyordu aslında.
Duydun sesi.
Yakup sık bakalım sen de.
Evet oynuyor.
Hadi. <laughs> Ver bir daha bir daha hadi at.
Bak öyle şeyler yapma. Sevmiyorum öyle şeyler.
Bir dahakine tavanda kalsın.
Hayır öyle şeyleri sevmiyorum
<laughs>
Hadi.
bak. Öyle şeyler yapma.
Yakup yavaş çek, sen çok hızlı çekiyorsun.
Bak koptu bak. Slime koptu.
Ya ya. Yavaş çek.
Yakup sen oynamıyorsun. Çıkıyorsun oyundan hadi. Yakup çık. Oynamıyorsun, cezalısın. Sen niye öyle yapıyorsun? Ya bu çocuk niye bu kadar yaramaz ya? Görüyor musunuz şunu?
Hadi. Çek Yakup çek.
Yakup cezalı. Yakup çekmeyeceksin, cezalısın.
Çek Yakup.
Dur maskeni biraz kaldıracağım, dur. <laughs> Niye çıkarttın?
Çek hadi. Hadi çek çek.
Neyse çıkar.
Yavaş çek Yakup, sen çok hızlı.
Çok hızlı değil, böyle sala sala, silkeleye silkeleye. Yakup böyle böyle yapa yapa.
Yani iş olmadı bu.
Oldu oldu. Bana bak şimdi, atmayın yere. Açın açın ne kadar. Yakup bana bak Yakup. Yakup bana bak. Yakup bana bakmıyor. Allah kocaman bir slime oldu.
Gel gel.
Dev slime. Bu seferki dev slime.
Ya o diğerisini de birleştirelim. Hadi hadi hadi.
Sen biraz daha geriye kay aslında.
Anne o diğerisini de birleştirelim.
Şimdi değil, şimdi değil.
Ya me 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 me.
Şimdi değil, hadi bakalım.
Yakup belki de getir Yakup.
Niki, o, bak bu videoya Niki diye yazacağım. Yakup Niki olmuş. Aa, verme, hayır. Resul'e verme böyle şeyler.
Mulato yaladı.
Şunu dökecek çocuk ya.
Mulato.
Hadi hadi.
Biz Resul'e Mulato diyoruz.
<laughs> Resul Ömer, ne diyorlar sana?
Mulato'nun içeceği geldi.
Su verelim Resul'e. Hadi iç. Eşek. Eşek şeni. Eşek eşek.
Mulato. Hadi Yakup çek.
Durun bir çocuk su içsin ya.
Dakudigo.
Aa Yakup. Ya benim Yakup'a ceza vermem gerekiyor.
Ya yavaş çek. Ya sen oynamıyor.
Gerçekten sen cezayı hak ettin.
Anne gel sen de ben yapak.
Yakup şu anda biliyor musunuz video çektiğim için şımardı.
Tamam gel bu sefer çok güzel yapacağım hocam. Aa ben patlatayım.
Yakup
A- anne gel sana ben yapak Yakup. Bak yavaş çek, düzgünce yap.
yavaş. Yakup şımardı şımardı. Video çekiyorum diye şımardı.
Yavaş yavaş Yakup.
Cesur Talha bu videoda Yakup Niki, Niki'ye benziyor diye yapacağım. Slime oynuyor. Öyle şeyler yazacağım. Bakalım ne olacak. <laughs> Yakup ben seni Niki'ye biraz benzetiyorum.
Yeter. Anne.
Oo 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 dev bana bakın. Aa! Kocamandı, gördün mü?
Bir daha bir daha bir daha. Dokun at dokun.
Cesur, aklıma bir fikir geldi.
Heh.
Talha Yakup T V'ye e, şey yapalım mı? E, video atalım. Her siz paraşüt yapamadığınızda size bir ceza vereceğim. Tuzlu su içeceksiniz, tamam mı?
Ay.
Dev, bak balon slime yapamayana su cezası.
Bana olur, ben içerim.
Ne dersiniz?
Ben içerim.
Tamam mı? O zaman öyle yapalım.
Aa, Yakup o zaman.
Tekrar açın hadi, videoyu kapatacağız. Çünkü Resul Ömer acıkmış, ben ona çorba vereceğim. Sebzeli çorba yapmışım ben. Oğluma şimdi çorba getireceğim, tamam mı?
Arkadaşlar bir benim kanalıma ne video atacağız?
Evet.
Bir günlük rutin.
Şimdilik bunu atacağız dediğim gibi.
Hadi çek çek.
Balon slime yapamazsınız.
Yakup geri git, Yakup geri git, geri geri, bu sefer bayağı büyük. <laughs>
Tuzlu su yapacağım. Ya da limon tozu koyayım ben.
Oy. <laughs> Zıpla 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 orta zıpla.
Aç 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 aç. Şimdi at bakalım.
Cesur yırtıldı. Aa yırtıldı.
Yırtıldı. At bakalım.
Aa!
Siz aynı anda atmadığınız için olmuyor, biliyor musunuz?
E dokuz tane.
Cesur o zaman bir, iki, üç diyeceğiz, açacağız.
Tamam hadi. Yolla.
Hadi tamam, bir kere daha yapın, artık videoyu kapatacağım. Çocuklar bu arada videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Çek. Sen hadi. Çek.
Değil mi Resul Ömer?
Yavaş geri git.
Unutmasınlar. <laughs> Evet, Resul'ü ve merak etmiyor musunuz?
Yok geri gidersen yırtılır. Önce açılması lazım.
Sen çek.
Doğum günü video, ay doğum günü e, hediyesi alacaksınız kardeşinize, tamam mı?
De, de var.
Bak bak koptu.
Dur dur.
Yavaş yavaş çekin, sallaya sallaya, çekiştirmeden. Ha. Şimdi fırlatın. Bir, iki, üç.
İki, üç.
Yırtıldı. Az daha perdeye de yapışıyordu bu arada. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.